Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişte örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek sayısı 10 ilmekten oluşuyor. 10 10 10 şeklinde taktıktan sonra iki tane de kenar ilmeği ilave edelim. Hemen modelimin yapılışına geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir tane ilmeğimi düz ördüm ve bir tane arttırdım. Tekrardan bir tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir tane düz ve bir arttırdım. Tekrardan bir ters ilmeğim ve burada 1, 2, 3 ve 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrardan bir ters ilmeğim ve bir arttırdım ve bir düz ilmeğim. Tekrardan bir ters ilmeğim. Bu modelimin birinci kurulumu. Hemen ikinci kurulumuna geçelim. Tekrardan yine bir ters, bir düz, bir tane arttırma işlemi, tekrar bir ters ve yine 1, 2, 3, 4 tane düz ilmeğim yan yana. Tekrardan bir ters, bir arttır ve yine bir düz ilmeğim, tekrardan bir ters ilmeğim. Bu da modelimin ikinci kurulumu. Tekrardan hemen yine iki tane ters yan yana gelmiş oluyor burada. Tekrardan bir ters ilmeğimi ve bir düz ilmeğim, bir tane arttırdım ve tekrar bir ters, yine 1, 2, 3 ve 4 tane düz ilmeğim. Bir ters, bir arttır, bir düz ör, tekrar bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde de işlem yapacağım için burayı da beraber devam edelim. Kenar ilmeğimi aldım. Örgümün arka yüzünde olduğum için ters yapmış olduğum ilmeğimi burada düz yaptım. Tekrardan diğer ön yüzde düz yapmış ilmeğimi de arkada ters yaptığım için ters ördüm. Bu arttırma yaptığım ilmeğimi de ters ördüm ve hemen tekrar bir arttırma yaptım. Ve buradaki bir düz ilmeğimi ördüm. Ve arada 1, 2, 3 ve 4 tane ters ilmeğimi ördüm ve bir düz ilmeğimi ördükten sonra burada da hemen arttırma işlemimi yaptım. Buranın tersi olduğu için burada ilmeklerimi ördükten sonra arttırma yaptım. Sol tarafta da arttırma yaptıktan sonra 1 ve 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrardan 2 düz ilmeğimi ördüm.
Hemen yine 1 ve 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Arttırmış olduğum ilmeğimi ördükten sonra hemen bir arttırma yaptım ve bir düz, tekrardan 4 tane ters ilmeğimi. Yani ön yüzde örgümün arkasındakinin tersini yapıyoruz. İlmeklerimizi göründüğü şekilde. Hemen yine düz ilmeğimi ördüm. Arttırmış olduğum ilmeğimi ördüm. Hemen burada arttırma işlemini yapmadan hemen arttırıyoruz. Şöyle bakayım. Evet. Burada hemen arttırıyorum. Bu tarafta çünkü ördükten sonra arttırıyoruz. Sol tarafta da arttırdıktan sonra örüyoruz. Hemen yine diğer ilmeklerimi ördüm. Ve 2 düz, tekrardan 1 ve 2 tane ters ilmeğimi ördüm ve arttırma işlemimi yaptım. Bir düz, tekrardan 4 tane ters ilmeğimi. Tekrar bir düz, arttır. Yine 2 ters, bir düz ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğimiz, bu ters ilmeğimiz burada sürekli devam ediyor ve bir alt sırada bir tane düzümüz olmuştu. İkinciyi arttırmıştık. İki düzümüz oldu ve örgümüzün arka yüzünde de arttırma yaptığımız için 3 tane düz örgümüz oldu ve tekrar bir tane daha arttırma yaptık. Ve tekrar bir ters, yine 1, 2, 3 ve 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir ters ilmeğimi ördükten sonra yine hemen arttırma işlemimi örgümün hem arka yüzünde hem de ön yüzünde arttırma işlemimi yapıyorum. Yine buradaki 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Ve bir ters. Burası modelimin bir tane kurulumu. Hemen ikinci kurulumuna geçiyorum. Bir ters, 1, 2 ve 3 tane düz ilmeğimiz oldu burada. Tekrar arttırmamı yaptım. Bir ters ve arada 4 tane örmüş olduğum düz ilmeğimi yine 4 tane düz ördüm. Bir ters ilmeğimi ördüm. Tekrar bir dola ve yine 3 tane düz ilmeğim ve ters ilmeğim. Bu da modelimin ikinci kurulumu. Hemen üçüncü kurulumuna geçtim. Bir ters, 1, 2 ve 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir dola ve bir ters ör. Tekrardan 4 tane düz ilmeğimi ördüm ve ters ilmeğimi ördükten sonra hemen bir arttırma yaptım ve tekrar yine 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim.
Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir düz ilmeğim var burada. Örgümün arka yüzünde olduğum için tekrar 1, 2, 3 ve 4 tane ters ilmeğimi ördükten sonra tekrar bir arttırma yaptım. Bir düz ilmeğimi ördüm. Ve aradaki 4 tane ters ilmeğimi örüyorum. Örgümün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters. Tekrardan bir düz ilmeğimi ördüm. Hemen bir arttırma yaptım ve diğer 1, 2, 3 ve 4 tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar 2 düz ilmeğim ve yine 1, 2, 3 ve 4 tane ters ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım. Bir düz ilmeğim ve aradaki 4 tane ters ilmeğim. Tekrar bir düz, bir arttır ve 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 düz ilmeğim. 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi ördükten sonra hemen yine bir alt sırada arttırma yaptığım yerden tekrardan hemen bir arttırma yaptım. Bir düz ve tekrardan 4 tane ters ilmeğim. Tekrar bir düz, bir dola ve hemen yine tekrar 4 ters, bir düz ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm ve burada 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Bu sırada bir arttırma yapmıyoruz. 5 tane oldu ilmeğimiz. Bir ters ilmeğimi ördüm ve burada 4 tane ilmeğimi şu şekilde arkadaki 2 ilmeğimi arkadan öne, öndeki 2 tane ilmeğimi de önden arkaya burgu bu şekilde çaprazlama burgumu yapıyorum. Ve bu ilmeklerimi yine düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrardan bir ters ilmeğimi ördüm ve 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar 2 ters, yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir dola, burada dolamıyoruz, pardon. Dolamadan, çünkü arttırma işlemimiz 4 tane olduğu için 2, 4, 5 tane hemen yine bir ters ilmeğimi ördükten sonra yine bu şekilde arkadaki ilmeklerimi öne, öndeki ilmeklerimi de burgu yaparaktan arkaya alıyorum. Şu şekilde göstereyim hemen. Bunu buradan arkadan aldım ve hemen diğer iki ilmeğimi de önden arkaya aldım. Ve yine bunları düz ördüm. Tekrardan bir ters ve yine 4 tane düz ilmeğimi, 4 ve arttırmış olduğumda yani 5 ilmeğim. Bu sırada arttırma yapmıyoruz. Sadece burgularımızı yapıyoruz. Tekrar 2 ters, yine 1, 2, 3, 4 ve son 5. ilmeğimizi de düz ördük. Tekrar bir ters ilmeğimiz, yine burada 2 tane ilmeğimizi arkadan, 2 ilmeğimizi önden arkaya burgumuzu yapıyoruz ve bunları düz örüyoruz. Tekrar bir ters ilmeğim, yine 1, 2, 3 ve 4, son 5. düz ilmeğimi de ördüm. Bir ters, bir düz ilmeğim. Bu sırada örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimizi göründüğü şekilde örelim. Örgümüzün ön yüzünde devam edelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. İlmeklerimi göründüğü şekilde ördüm ve örgümün ön yüzünde tekrardan devam edelim. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmadığım için hemen kenar ilmeğimi aldım ve burada bir tane ters ilmeğimi ördüm. Ve 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Ve burada 1, 2 düz ilmeğimin yönünü düzleyerekten ikisini birlikte düz olacak şekilde iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Tekrar bir ters ilmeğimi ve aradaki 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir ters ilmeğimden sonra hemen yine iki ilmeğimi birlikte burada da sol tarafa doğru, burada sağ tarafa doğru, burada da sol tarafa doğru kesimimi yaptım. Tekrardan 1, 2 ve 3 tane düz ilmeğimi ördüm. 2 ters, 1, 2 ve 3 düz ilmeğimi tekrardan ilmeğimin yönünü düzleyerekten soldan sağa doğru kesimimi yaptım. Tekrardan bir ters ve 4 tane düz ilmeğim. Tekrar bir ters ilmeğimden sonra yine iki düz ilmeğimi birlikte burada da sola doğru kesim yaptım ve 3 tane düz ilmeğim. Tekrar 2 ters, yine 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi ördüm ve burada 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir ters ilmeğim ve yine 4 tane düz ilmeğim. Hemen yine bir ters ve 2 ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim. Tekrar 3 tane düz ilmeğim, bir ters ve kenar ilmeğim. Bu sırada da modelimiz bu şekilde ilerliyor. Hemen örgümün arka yüzüne geçiyorum. Örgümün arka yüzünde de işlem yapacağım için beraber devam edelim. Kenar ilmeğimden sonra bir düz ilmeğim örgümün arka yüzünde olduğum için ve burada bir iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ve ilmeğimin yönünü şu şekilde düzleyerekten iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bakın şu ilmeğimiz düz gelecek şekilde ilmeğimi düzleyerekten ikisini birlikte kesim yaptım. Hemen arada bir düz, tekrardan 1, 2, 3 ve 4 tane ilmeğimi ters ördüm. Bir düz ilmeğimi ördükten sonra burada da hemen iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Burada sağ tarafa ve burada da sol tarafa. Tekrar iki ters ilmeğimi, iki düz ilmeğimi ve yine 1, 2 ters ilmeğimi ördükten sonra örgümün ön yüzünde şu şekilde ilmeğimin yönünü düzleyerekten ikisini birlikte kesim yaptım. Bir düz, tekrar arada 4 tane ters ilmeğim, burgu yapmış olduğum ilmeklerim bunlar ve yine bir düz ve tekrar iki ilmeğimi birlikte sağdan sola doğru kesim ve tekrar 2 ters ilmeğim ve yine 2 düz ilmeğim. Hemen tekrar 2 düz ters ilmeğimi ve yine 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru yönünü düzleyerekten kesim yaptım. Tekrar bir düz ve aradaki 4 tane ters ilmeğim. Tekrar bir düz ve yine 2 ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Ve 1, İlmeğim, düz ilmeğim ve ters ilmeğim. Ve tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir ters ilmeğimi ördüm. Burada 3 tane düz ilmeğim kaldı. Bir tanesini ördüm ve bunun ikisini birlikte şu şekilde soldan sağa doğru, yani benim alma yönüme göre ben çevirdim. Bu şekilde düz kesimimi yaptım ve burada 5 ilmekten 2 tane ilmeğim kaldı. Tekrar bir ters ve aradaki 4 tane düz ilmeğim, burgu ilmeğim. Tekrar bir ters ve yine 2 ilmeğimi birlikte burada da sola doğru. Burada sağ tarafa, burada sol tarafa doğru kesim yaptım ve tekrar bir düzüm kaldı. Yine 2 ters, hemen bir düz ilmeğimi ördüm ve yine 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir ters. 1, 2, 3 ve 4 tane düz ilmeğim. Tekrar bir ters ilmeğim, yine sağdan sola doğru düz ilmeğim. Kesimimi yaptım ve bir düz ilmeğim. Tekrar 2 ters, 1, 2. Burada bir düz yapacağım. Hemen kesim yapacağım. Soldan sağa doğru ve tekrar bir ters. Yine 4 tane düz ilmeğim, burgu ilmeğim. Tekrar bir ters ilmeğim. Yine burada da sağdan sola kesimimi ve bir ilmeğim. Ters ve kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve bir ilmeğimi düz. Burada bakın 2 ilmeğim kaldı. Hemen bunların yönünü düzelterekten bu şekilde iki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Bakın düz olacak şekilde ilmeğimi geri bire düşürdüm. Bir düz ve tekrardan 4 tane ters ilmeğim. Tekrar bir düz. Burada hemen düz geldiği için iki ilmeğimi birlikte bu şekilde sola doğru kesim yaptım ve bire düştü. Tekrar aradaki iki düz ilmeğim ve hemen yine burada ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru kesim yaptım. Tekrar bir düz, 1, 2, 3 ve 4 tane tersim ve bir düz. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bakın ve tekrar iki düz ilmeğim. Yine hemen Soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bir düz, tekrardan 4 ters ve tekrar bir düz ve yine iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimin kurulumu bu şekilde devam ediyor. Yine hemen tekrardan kenar ilmeğimi aldım. İlk başa döndük. Burada bir ters ve bir düz ilmeğimi ördüm. Hemen burada bir arttırma yaptım ve bir ters ilmeğim. Ve aradaki 4 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir ters, bir arttır ve bir düz ilmeğim. Tekrar iki ters, yine bir düz, bir arttır, bir ters. Yani ilk başa döndük şu anda. Buraya kadar modelimin bir yapılışı ve burada 1, 2, 3 ve 4 tane hem örgümüzün ön yüzünde hem de arka yüzünde arttırma yaptıktan sonra burgumuzu tekrardan devam ediyoruz. Hemen yine 4 tane düz ilmeğim, bir ters, bir arttır ve bir düz ör. Aradaki ters ilmeklerim bir düz, bir ters, pardon, bir düz, bir dola ve bir ters. Yine 4 tane düz ilmeğim, tekrardan bir ters, bir dola, bir düz ilmeğim, ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimin tekrardan bu şekilde devam ediyoruz. Şu kısmında yaptım. Şimdi arkadan ikinci arttırmayı, önden üçüncü arttırmayı, arkadan tekrar dördüncü arttırmayı yaptıktan sonra yine burgumuzu yapıyoruz ve tekrar bu şekilde kesim yapıyoruz. Ben biraz öreyim. Örgümün büyük halinde sizlerle tekrar devam edelim. Ve örgümün büyük hali bu şekilde. Örgüm bu şekilde devam ediyor. Ve burası da örgümün arka yüzü ve burası da ön yüzü. Örgümüzün hem ön yüzünde hem de arka yüzünde bu şekilde arttırmamızı yaptıktan sonra sizinle birlikte buradan buraya kadar yapmıştık. Ve ben tekrardan 4 tane arttırmamı yaptım. Hem örgümün ön yüzünde hem arka yüzünde. Son 4 arttırmamı yaptıktan sonra örgümün ön yüzünde 5. sırasında burgumu yaptım. Tekrardan bu şekilde modelimiz devam ediyor. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.